Ben Emre.
Ben de efsane Goy goy zamanı.
Goy goy zamanı. Ses çıkarmaz ki.
Bence ses çıkarır. <laughs> Ve <laughs> ya.
Sen of büyük ses getirecek gibi. <laughs> Merhaba arkadaşlar.
Bugün ne oynuyoruz Emre, söyle bakalım.
Bugün ne yazık ki bir oyun oynuyoruz. Evet.
Nasıl o yazılıyordu bu? Nasıl okunuyor yani?
Valla isterseniz siz Elevator Action diye okuyabilirsiniz ama biz Elevator Action diye okuyacağız.
<laughs> Biz niye elevator action diye okuyoruz?
Çünkü bilmiyorum, çok değişik insanlar.
<laughs> Elevator action.
Hiç beklemezdim böyle şey. <laughs>
Nereden biliyorsun ama sen kendi adına konuş. Belki ben elevator açtion diye okumak istiyorum.
Aksiyon güzellik olmaz ha.
<laughs> Açtion Verge. <laughs> Açtion Verge.
Böyle başka oyunlar da var abi, telif yemeyelim.
<laughs> Açtion Verge dediğim için Axiom Verge beni telif olarak şey yapabilir mi? İşe alır mı?
Ve adımı söylediğin gibi şu an. Mesela hani Messi düşün. <laughs> Yani Messi gibi oynasın diyecek Messi.
<laughs> Messi. Bu oyunun amacı buradaki asansörlerden aşağı inip kırmızı kapıdaki o tuvalet oluyor.
Bence <laughs>
Tuvalete girip gazete okumak. Bak şimdi mesela gireceğim. Elinde gazeteyle çıkacak tuvaletten. Bak şimdi izleyin.
bence bu oyunun amacı ne biliyor musun? Biz bir tane Yahudi <laughs> apartmanına girmişiz. Çünkü herkes siyah giymiş falan.
Ama hepsi Yahudi'ye benziyor yani.
<laughs> Ondan sonra işte bunlar da şey apartmanını korumak için yabancı köylü mü artık ne bu bizim adam?
O zaman şu ekrana kocaman şey yazabiliriz. Irkçı oyun. <laughs>
Ha, şu oyun yazabilir kesin. Peki o başlangıçtaki adamla bu adam aynı kişi mi?
Aynı kişi.
Aynı kişi.
Onu şu an gösteremiyorum ama sen evet.
<laughs> Göstermeye gerek yok.
Aa, Allah kalp krizi geçirdi.
Görüyorsunuz. <laughs>
<laughs>
Player 1 ready diyor.
Tabii.
Sence ready mi abi?
Tabii ki bence ready.
Abi sana sormadan yani.
Her zaman. Her zaman. Her daim ne? Aynen.
<laughs>
Bana sormadan her daim ready. Kaç kat vardı burada? Hatırladığım kadarıyla.
Vallahi bilmiyorum. Kaça kat çıkmadılar sonra 20.
<laughs> Aynen.
O kapıyı suratına açtı.
Bak şimdi bu Elevator Action'da güzel bir şey var benim.
Ne?
Sevdiğim bir hareket var, onu göstermek istiyorum.
John Wick mi yapacaksın abi?
Evet, John Wick yapacağım. Şimdi şuradaki karanlıkta kalmış olan Yahudi arkadaşını yukarıya çıkartabilir miyiz acaba?
Hayır.
Ya da onu böyle bu tarafa çıkartabilir miyiz?
Hayır.
Gel bakayım, çık bakayım şuraya.
Ezeceğim mi ne yapacaksın?
Heh, çık lan. Çık lan. Gelin lan.
Abi <laughs> şey basan.
<laughs> Neydi o? <laughs> Suvasan değil ya. Şey, örümcek adam.
He. Geri.
Teneke adam. Kaptan İngiltere.
Allah çok kötü ya.
Gelin lan. <laughs> Tamam o şey.
Sadece iki tane espri var ayağımda.
Ha, bu da çobana benziyor.
Çabana benziyor.
Bak şimdi vallahi harekete bak bak bak. Bak hop. Hoşurt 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 hoşurt.
Welcome to the Hydraulic Press Channel.
Pile eziyor şu an.
Aa,
Bak şimdi gazeteyi alacağım, çıkacağım.
Zıp. Bakalım dünyada neler olmuş.
O gazete mi yoksa pizza mı ne o?
Gazete ya.
Şimdi ne olur
Hayır. Düşüyordum.
aşağı düşer misin?
Ya lütfen aşağı düşer misin?
Çünkü bir zıplama mesafesi var yani oradan da öldürse lütfen yani bir zahmet.
Hayır abi. Şimdi bu oyun şey gibi gösteriyor.
Adam zaten zıplayınca o mesafeye ulaştığı için
Allah! Kafama sıktı. Sık.
John Wick yapıyor adam yalnız. <laughs> Eğiliyor sıkıyor falan.
<laughs> Tamam lan öldüm işte ne şey.
<laughs>
Kapılar mavi miydi yoksa mor muydu? Sanki maviydi gibi hatırlıyorum ben ha.
Mavi diye.
Şimdi baktım bana.
O bootleg bu.
<laughs> Bootleg bu. Bootleg oldu, kapılar mavi oldu.
Sıkıntı var.
Şimdi mor oluyor.
O, abi bootleg mi oynuyorsun sen de o telif yedik.
Şimdi o zaman Taito şey yapmıyor. Değil mi?
<laughs>
Kapılar mor olduğu zaman ha bu oyun bizim oyunumuz değil. Telif hakkı şey yapamayız.
Yani. <laughs> Kapıdasın.
<laughs>
<laughs> Ama ondan sonra diyor abi bunu biz yaptık.
Öyle dedi.
<laughs> Ya olmaz.
Ya bu şirket neden 2 günde battı sanıyorsun?
Ben böyle tasarlamadım.
He?
Ben böyle tasarlamadım.
<laughs> Bir dakika şimdi bu çakma oyun. Ama yok ya bizim kapılarımız maviydi bunlar mor. Bu bizim oyunumuz değil tamam. <laughs> Telif hakkı iptal.
Ha, yani. <laughs> Kendi adamına telif hakkı.
<laughs>
Asistanına mesela asistanı yapıyor oyunu. <laughs> Asistanına telif atıyor adam.
Hayır. Allah biliyordum. <laughs> Asistanı telif atıyor. <laughs> Sen bir dakika.
Arkadaşlar biraz korkak galiba.
Yapımcı şirketin. Lan git. Yahudi soyu. <laughs> Alt üst soy bilgisi diye bir şey var biliyorsun değil mi?
Hayır.
Bu aralar çok yeni çıktı.
Soy ağacı mı? Soy ağacı.
Yani, ha, soy ağacı çıkartıyor işte sen neresin falan filan. Şeyde E-Devlet'te yazıyormuş ya.
Ne be?
Yahudi soyu diye.
Ne öyle şey hani
Aa, dur biz bir şey unutmuşuz lan.
ha, kapı mı?
Kapı unutmuşuz. Ta oraya atacak bizi şimdi. Tekrar. Bütün kapılara girmen lazım koçum.
Abi niye bilmiyorum.
<laughs> Evet. Evet bir easter egg bulduk. Şu an gerçekten çok mutluyum.
<laughs> Abi bir dakika o sen abi en baş oradan keselim ki izleyici gelsin.
<laughs> Niye? Ha.
Niye mi abi sen de ne yaptın takılıp kaldık burada.
İzleyici gelsin evet. İzleyici kapıyı gördüğü zaman geliyor değil mi?
Kesinlikle. Abi gördüğün jetpack hani şey vardı ya GTA 5'te hani easter egg bulduğunu sanan bir herif.
Ha Allah'ım. Kaç? 10 dakika mı ne izlemiştik? Hiçbir şey de yoktu.
Kapı var.
Arkada bir tane kapı var. Küp bulmuş. Acaba diyor küpün içinde ne olabilir? Bu küpün içinde ne olabilir? Acaba her şey olabilir.
Hop diyor herkes de duruyor diyor kimse bulamadı falan.
<laughs> Dünyada kimsenin bulamadığı bir şeyi ben buldum.
Evet.
Hayır hayır, çok yanlış söylüyorsun abi.
Ne?
Öyle demeyeceksin.
Nesin?
YouTube'da konuşuyorsun ya.
Tamam, nasıl konuşturmam gerekiyor sana?
Illuminati'nin bulduğu.
<laughs> Siktir.
Illuminati yok.
O abi 2-3 sene önce <laughs>
Artık Illuminati o kadar işsiz ki kendisi buluyor kendi şeylerini.
diyorlar. Aa, arada kalma deyimini birebir yaşayan bir arkadaşımız var yukarıda. Aa, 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 kalbim.
Bence onun ne yaşadığı belli değil abi.
Bir player ready. Hangisinden girsek acaba?
En aşağıdan sona geldik zaten ya, sen ne yapıyorsun?
Evet, son kat bitiriyoruz.
Bitiriyoruz. Yani konuşmam yani.
<laughs> Ya şöyle olmuş böyle şöyle olmuş böyle olmuş konuşmam.
Bitiriyoruz.
Görüyorsunuz. Bitirdim.
<laughs>
Bakın nasıl bitirdim. Vay vay vay.
Bitirdi.
Illuminati muhabbeti çok baydı ama evet, bu videoyu da bu şekilde bitirmiş olduk.
Ne bu? Pot mu mod mu ne bu? Öyle mi?
Artık neyse.
O pencereyi de kırdı.
Evet, bu oyunda böylece sona erdi. Diğer bölümleri de aynı. Aynı şekilde aşağı iniyorsun. Bir değişiklik yok.
Ama bu sefer striptiz kulübü herhalde böyle ışıklar, ışıklar falan.
<laughs>
<laughs> Evet.
Pembemsi. Pembemsi bir renk var burada.
Ne biçim oda bilmiyorum.
Evet.
Peki neden yani tepede, hani tepeden iniyoruz? Direkt aşağıdan yukarı çıkacak.
Çünkü tepeden inme bunlar. Bina öyle yapılmış.
Boss'u direkt öldürür o zaman. Boss tepede olmuyor mu?
Hayır, Boztepe'de oluyorsa oluyor. Boztepe var yani. Şey.
Of.
Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Ha. <laughs>
Hoşça kalın.